İblis aleyhillânenin cehennemde bir konferansı var. Konferans, miting verecek İblis. Allah'ım o mitingde olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Ey cehennemlikler der demez. Bütün hepsi toplanacak. Lanetten böyle ateş halkalarıyla, lanet halkalarıyla kuşatılmış bir kürsüsü var onun ateşten. O kürsüye çıkacak. Ey cehennemlikler der demez hepsi peşine yine dolacak. Ya bu adam, siz bu iblisi takip ettiniz, buraya geldiniz. Cehennemin dibini boyladınız. Hala o iblise tabi olmak içlerinden geçiyor. Demiyor ki ya Allah senin belanı versin, zaten bizi buraya getirdin. Daha ne gideceğim, gel ya bunun peşine mi gidilir demiyor. Oradaki insanlar yine diyor ki ne varsa bundan medet var. Ve bu buralardan eski çıkmışlardan belki bize bir çıkış kapısı gösterir diye bütün hepsi böyle toplanacak. Mevla bunu bize İbrahim suresinde anlatıyor. Estaizu billah. فَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ إِنَّ اللّٰهَ وَعَدَكُمْ وَعْدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ بِي فَلَا تَلُومُوا وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ فَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِيَّ إِنِّي كَفَرْتُ بِمَا أَشْرَكْتُمُونِ مِنْ قَبْلُ إِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Karar verildi. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme ayrıldığı vakitte İblis aleyhillâne kürsüye çıkıp şöyle diyecek. Ey cehennemlikler, hepsi toplandılar. Bakalım büyüğümüz, önderimiz çıktı. Ne diyecek? İblis konuşmalarına şöyle başlıyor. İnnallâhu va'adekum va'del hakki. Allah-u Teala Hazretleri bir vaatte bulundu. Hepsi diyor, evet. Vaat ne? İman edip salih amel işleyenler cennete, inkar edip isyan edenler cehenneme. Allah-u Teala Hazretleri sözünde durdu mu? Hepsi diyor durdu. Bak, iman edenler cennette, biz de cehennemde yanıyoruz. Hepsi canlı görüyorlar.
Peki ve vaadtukum, ben de size bir vaatte bulunmuştum dünyadayken. İblisin vaadine dünya toprak, yaşamanıza bakın. İçki için, kumar oynayın, namaza gitmeyin, ahiret yok, toprak olacağınız. Bunlar hep iblisin vaatleri insanlara. Bir kere geldin, yaşamana bak. Hepsi böyle heyecanlanıyor. Evet sen de bize böyle böyle vaatlerde bulunmuştun. Hani bakalım ne olacak? فَاَخْلَفْتُكُمْ لِي, haberiniz olsun ben sözümden caydım. Ana! Allah senin belanı versin. Bunu demeye mi çıktın? Efendim işte sen ne biçim adammışsın falan. Hepsi lanet okuyor. Hemen iblis savunmaya geçiyor. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ sultan. Ne bana sövüyorsunuz be? Ne bağırıyorsunuz? Ne lanet okuyorsunuz? Ben zaten almışım lanetimi. Benim size karşı bir gücüm mü vardı? Allah Celle Celaluhu yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. iki yüz yirmi dört bin peygamber gönderdi. Efendim yüz dört tane kitap indirdi. Bu kadar o peygamberlerin alimleri, velileri, varisleri, hatipleri, vaizleri, bu kadar ulema geldi. Bu kadar ezanlar gür gür okundu. Onlara kulağınızı tıkadınız. Ben size bir vesvese, bir fıs fıs verdim. Bir vesvese yaptım. İlla en da'atukum festecebtum li. Bayıla bayıla bana icabet ettiniz. Sizin canınız ekşili istiyordu. Bana sövmeyin, kendinize sövün diyor şimdi. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Beni tenkit etmeyin. Bana bir şey demeyin. Bana lanet okumayın. Siz kendi nefsinizi tenkit edin. Çünkü sizin canınız ekşili istiyordu. Sizin canınız ibadet istemiyordu. Sizin canınız şeytanlık istiyordu. Ben de bir vesvese, benim peşime geldiniz. İpsiz geldiniz ya dedi. Ne? İp mi çektim size? Halat mı uzattım size? Bayıla bayıla geldiniz peşimden. Ne kızıyorsunuz şimdi bana? Ma ene bimusrihukum ve ma entum bimusrihi. Artık ne ben sizi kurtarabilirim, ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Hepimiz burada yanacağız. Kim kurtarabilir? Ya Rabbel Alemin. O gün orada olmaktan bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Ne ben sizi kurtarabilirim, ne siz beni kurtarabilirsiniz. Şu söze dikkat. İnni kefertu bima eşrektumuni min kabl. Siz bundan önce dünya hayatında Allah'ı bırakıp bana taptınız. Ben şimdi bana tapmanıza küfrediyorum. Ben Allah'ın ortağı mıydım ki Allah'ı bırakıp da bana taptınız? Size yazıklar olsun diye İblis onlara lanet okuyor.
Çünkü niye? Bugün puta tapan şeytana tapıyor. Bugün ineğe tapan, fareye tapan, maymuna tapan, güneşe tapan, aya tapan, ateşe tapan bu kadar tapınaklar var. Bunların hepsine tapan kime tapıyor? Şeytana tapıyor. Bunlar Rahman'a tapmıyor. Şeytana tapıyorlar. Çünkü yarın ahirette Allah-u Teala Hazretleri şuna niye taptın, buna niye taptın demiyor. Tek bir maddede Yasin-i Şerif'te Elem a'dileykum ya beni Adem. Ey Adem oğlu ben size demedim mi? Ella ta'budu şeytan. Şeytana tapmayın. Bak demiyor ki güneşe tapmayın, aya tapmayın, ateşe tapmayın, maymuna tapmayın. Çünkü hepsi şeytanda düğümleniyor. Vesveseyi veren o. Buna tap diyor. O efendim vesveseyi dinlediği zaman da aslında ona tapmıyor. İblise tapmış oluyor. Dünyaya tapan, hanıma tapan, arabaya tapan hepsinin ucu ibliste. Rabbim şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya.
Amin. Amin.
Elem e'ad ileykum ya beni Adem. Ella ta'budu şeytan. İnnehu lekum aduvvun mübin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Ve ni'buduni. Ben demedim ise bana tapın. Hâzâ sıratun müstakîm. Dost doğru yol budur. Ve lekad azzalle minkum cibillen kesîrâ. O sizden öncekileri saptırdı. Milleti mahvetti. Hep cehennemle doldurdu, insanları kaydırdı. Evelem tekûnü ta'qilûn. Akletmiyor musunuz? Anlamıyor musunuz? Bak ben size Kur'an-ı Kerim'de bunları anlatıyorum. İblis kimlerin başına ne çoraplar ördü, bunları size Efendimiz Aleyhisselam bildiriyor. Ben ayetlerinde bildiriyorum. Hala bu iblisin peşine niye gidiyorsunuz Allah buyuruyor. İnna zalimine lehum azabun elim. Son sözü de şöyle oluyor. Bugün zalimlere can yakıcı azap var. Onun için zulmetmeyelim. Zalim olmayalım. En büyük zulüm nedir? Şirktir. En büyük zulüm şirktir. Çünkü Lokman-ı Hekim evladına buyurduğu üzere ve izqâle Lokmânu libnihi ve huve ya'izuhu ya büneyye lâ tüşrik billah. Ey yavrucuğum sana bir nasihatta bulunayım. Sakın ha Allah'a bir şey ortak etme. Allah'a bir şey ortak koşma. İnne şirke le zulmün azim. Çünkü şirk koşmak çok büyük bir zulümdür. Çünkü Allah-u Teala seni bir damla sudan yaratacak, yedirecek, içirecek, bu kadar yağmurlar yağdıracak, nebatat bitirecek, onlarla yiyeceksin, içeceksin. Sonra kalkıp o Allah'a ortak koşacaksın, o Allah'ı inkar edeceksin. Bu ne büyük nankörlük, ne büyük zalimlik. Allah'ım şirki de yuvalarımızdan, ocaklarımızdan uzak eyle ya Rabbel Alemin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.